Herkese merhabalar. 5 Aralık İkizler Burcu Dolunay'ı videosuyla karşınızdayım. İnşallah güzel bir Aralık, yeni yıla geçiş yaşanır. 5 Aralık'ta saat 02.15'te İkizler Burcu'nun 13 derecesinde 3-9 aksında çok önemli bir dolunay gerçekleşiyor. Ciddi kararların verileceği, özellikle iletişim ve ticari alanlarla alakalı ve eğitim hayatlarıyla ilgili ciddi kararların verileceği, tamamlanmaların oluşacağı bir döngü içerisine girmiş olacağız bu dolunayda. Bu dolunayın yükselen burcu Terazi. Anlaşılan o ki hava gruplarıyla ilgili olan önemli bir dolunay gerçekleşecek. Hava muhalefetleri olabilir bu arada tabii ki bu dolunayda fırtınalar, dikkatli olmakta fayda var. Yükselen terazi olduğu için aşk, sevgi, ilişkiler, iletişim, aynı İkizler Burcu'nda olduğu gibi iletişim, sanat, spor, estetik, güzellik, aşk, sevgi, bütün bunlar da gündem içerisine girecek. Hak, hukuk, adalet de girecek. İkizler Burcu'nun Merkür'dür planeti ve İkizler Burcu'ndayken daha çok biraz yargı sistemini de etkiler. Terazi Burcu da adaleti etkilediği için yargıyı, hak, hukuk ve adaletle ilgili durumlarında yaşanacağı bir süreç olabilir. Ayrıca bu dolunay 3-9 aksında gerçekleşiyor. Yani yakın ve uzak her türlü ilişki, iletişim, ticari hayat, yurt dışı bağlantılı işler, uzak ülkeler, deniz aşırı yerler, denizciliği ilgilendiren konular gündem içerisine yine girecek. Anlaşma, sözleşme ve yine tabii ki hukuki yargıyı ilgilendiren yasalar, kanunlar, kimlikler, pasaport, vize, işte aynı zamanda göçmenlerle ilgili olan konular gündem içerisinde olacak gözüküyor. Bu İkizler Burcu Dolunay'ında önemli bir sabit yıldız etkileşim halinde, ezoterik bir sabit yıldız bu. Sasin adlı bir sabit yıldız. Bu Sasin çok açık fikir, ileri görüş, bilgelik, farkındalık getiriyor. Ama bunun yanı sıra da çözümsüz olan durumları çözebilme gücünü getiriyor. Yükselen burç terazi demiştim. Orada da Zaniah adlı bir sabit yıldız var. Büyük zenginlik, başarı, popülerlik getiriyor bizlerin hayatına. Buradaki enerjiyi değerlendirmek lazım. Aslına bakarsanız Genel anlamda Dolunay'da çok sert etkiler yok. Mars ve Satürn karesi var. Mars-Satürn karesi biraz daha devam edecek. Bu otorite ve kanunlar, yasalar, yaptırımlarla ilgili olan konularda sert etkileşimleri gösteriyor. Şiddeti, yani otoritenin baskısını daha çok gösteriyor. Ümit ederim böyle şeyler yaşanmasın. Yani baskıcı bir sistem içerisinde hiç kimsenin olmasını arzu etmeyiz elbette ki. Burada resmi işlerle ilgili dikkat etmek, iletişime özen göstermek gerektiğini de görebiliyoruz. Sakin ve sağduyulu olanlar her türlü resmi ilişkilerde, resmi ilişki derken hem iş gelir, hem devlet gelir, hem evlilik de gelir. Böyle çok daha sakin ve sağduyulu olmakta fayda olacağını da söylemek istiyorum. Bunların içerisinde bir de Dolunay'ın ay düğümleriyle olan sert etkileşimi var. Tabii burada aslında geçmiş olaylara takılı kalıp ileri fikirle düşünmeyip geleceğe adım atamamakla ilgili pürüzleri gösteriyor. Bunu aşmanın yolunda bize aslında bakarsanız biraz önce bahsettiğim sabit yıldızların enerjisi gösteriyor. O yüzden bir çalışma koyacağım. Bu çalışma aslında çözümsüz olan konuları, yani acziyete düşürmüş olan durumlar, işte evlilikte sorunlar, çocuklarla ilgili problemler, sağlıkla ilgili konular, hukuki konular, iletişim, ilişkiler, arkadaşlıklar, iş hayatındaki pürüzler, yani çözemediğiniz, işte ne bileyim kiracı, ev sahibi konuları, pek çok konu var herkesin hayatında çözmek için uğraştığı. Çözemediğiniz bir süreden beri özellikle kör düğüm aşamasına ulaşmış, nasıl çözeceğinizi bilmediğiniz durumlara çok büyük bir fırsat geliyor aslında, çözebilme fırsatı, hem de çifterli şans olarak geliyor. Bunu değerlendirmek lazım. Yani sert etkilerin yanı sıra burada bir fırsat için bize göz kırpıyorsa gökyüzü, o zaman biz de ona bir göz kırpalım derim. O yüzden çalışma yapıyorum. Acziyeti mucizeye çeviren, mucizelere davet çalışmasını yapacağım. Onun öncesinde tabii enerji uyumlanmak için bir aktivasyon çalışması yapacağım. Ayın 4'ünde gerçekleştireceğim. Zoom üzerinden olacak bu. Sonra 5, 6 ve 7'sinde de mucizeleri davet çalışmasını gerçekleştireceğim. Katılmanızı tabii ki herkesin çok çok öneririm. Çok değerli çalışmalar bunlar. Katılanlar biliyor. Ben zaten biliyorum da katılanların da söylemiş olmaları çok mutlu ediyor ve güzel çözümlerle karşılaşıyor olmamız. Telefon numarasından bağlantıya geçerek kaydınızı yaptırabilirsiniz bu konuyla ilgili.
Şimdi burçlar olan etkisine dolunayın, bunlara geçelim. Sevgili Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koçlar, bu dolunayda özellikle partnerli olan ilişkilerinizde bir anlaşma ve sözleşme ile ilgili konu söz konusuysa bunlarla ilgili bazı kararlar verilebilir. Evlilik kararı, ayrılık kararı, ortaklık kararı, hukuki bir konuda bir karar veya iletişimlerin bu konularda artması, sözleşmeler, anlaşmalar ilgili olan konular var. Bu arada tabii ki sözünüzün daha çok dinlenebilir olması lazım. Belki ikna yeteneğinizin yüksek olması gerekiyor. Daha cesur ama sakin bir cesurluk içerisinde, sağduyulu bir cesurluk içerisinde daha duruşu ve sözü güçlü olan kişiler olmalısınız bu süreç içerisinde. Her türlü anlaşma, sözleşme, yakın arkadaş, kardeş, onlar da girecek devreye. Partnerli ilişkiler, hukuki konular. Bunlar gündeminizde olacak gözüküyor. Sizi yücelten bir esma vermeliyiz ki her türlü anlaşma, sözleşmede ve iletişim alanında hukuki konularda sözünüz geçsin, saygınlığınız artsın diye. Herkese uyum ve ahenk içerisindeyim. Çok güzel sözleşmeler, anlaşmalar yapıyorum. Partnerli ilişkilerim çok çok güzel gidiyor. Her türlü konuda hakkım bana teslim ediliyor. Sözlerim dinleniyor, değerim artıyor, yüceliyor ve yükseliyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ve Ya Aziz esmasını bu videoyu dinlediğiniz ilk gün 8836 kere çekip arkasından geri kalan 20 gün boyunca 94-94 Ya Aziz Celle Celalü'de çekerseniz süper olur. Ama hiç yapamıyorsanız 21 gün boyunca 94-94, yani her gün 94 olmak üzere Ya Aziz Celle Celaluhu esmasını çekmenizi, zikretmenizi sizlere öneriyorum sevgili Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koçlar. Evet sevgili Boğa, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğalar, parayla ilgili, kazanç kapılarınızla ilgili, yaşamsal konforunuz, gündelik hayatınızı ilgilendiren alanlarla ilgili bir tamamlanma oluşuyor. Belki işiniz yok, işe gireceksiniz, kazancınızda bir artış olacak. Böyle bir karar ve gündelik hayatınızda bir dönüşüm gerçekleşecek olumlu anlamda. Ama frekanslar iyi gitmezse işten ayrılmak gibi durumlar olabilir. O da gündelik hayatınızı dönüştürebilir. Sağlıkla ilgili olan konularda biraz daha dikkat edilmesi gerekli bir dolunay. Biraz tetikleyici etkiler söz konusu, akciğerler ve boğazlarla ilgili bu alanlara birazcık dikkat etmenizi sizlere öneririm. Zenginliğin kapılarını açabilecek bir dolunay. Maddi anlamda sıkışıklıklar varsa bunları ferahlatabilecek bir dolunay olabilir sizler için de. İşiniz yoksa işe girmek, gündelik hayatınızı daha güzel planlamak, hayattan daha keyif alabileceğiniz alanları taşımak adına değerlendirirseniz eğer enerjileri çok hoş etkiler de var. Maddi ve manevi bolluk ve bereket içerisindeyim. Zengin ve varlıklı bir yaşam sürüyorum. Konforlu bir yaşam sürüyorum tarzında bir olumlama yapmanızı öneriyorum.
Tabii ki çalışmama katılmanızı öneriyorum. Zenginliğe kavuşmak adına mucizeleri davet çalışmamı katılmanızı öneriyorum. Ya Gani Ya Muni Esma terkibinde 21 gün zikretmenizi, 2160 hiç çekemiyorsanız 1100 kere zikretmenizi öneriyorum sevgili boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğalar. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler, size gerçekleşen bir dolunay olduğu için elbette ki sizin hayatınızı, özellikle önümüzdeki bir yılınızı çok çok etkiliyor olacak. Eğer enerjileri iyi kullanırsanız aşk dolu, bolluk bereket dolu, sanat, spor, müzik, eğlence, konfor dolu bir yaşama doğru evrilebilirsiniz. Çocuklarınızdan mutlu olabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyenler çocuk sahibi olabilir. Harikulade bir aşk ilişkisi oluşabilir. Yatırımlarınız değerlenebilir. Hayatınız bu tarafa doğru evrilebilir. Tabii bunun için bir geçmişi geçmişte bırakmak lazım. Güney ay düğümlerinin karesi var dolunayla. Bu yüzden enerjiyi iyi kullanmak lazım. Yani nefsi olan davranış modellerini bir kenara bırakmak gerekiyor ve geçmiş bağlantılardan da uzaklaşmak. Yani zihni geçmişten koparmak gerekiyor ki geleceğe dair daha büyük bir farkındalıkla ilerleyin. Bu arada iki tane sabit yıldızın çok güzel etkilerinde altında olduğumuz için de biz tabii ki bu tarafın enerjisini kullanmak amaçlı hareket ediyoruz. Bir tanesi Sasin, bir diğeri de Zania sabit yıldızları. Zania ülkemizde çok etkin olacak. Bu dolunay esnasında terazi yükseliyor olduğu için daha doğru ifade bu şekilde oluyor. Çok güzel fırsatlar oluşabilir. Hayatınızı çok güzel bir şekilde yapılandırabilirsiniz ve hayati güzel kararlar da verebilirsiniz. Tabii dediğim gibi enerjiyi iyi kullandığınız takdirde, değilse bunu bahsettiklerimin tam tersi gerçekleşebilir. Dile getirmeyi de çok arzu etmiyorum açıkçası. Bu sebeple biliyorsunuz bir çalışma yapıyorum. Acziyet duyduğunuz, kör düğüm olmuş, bir türlü çözemediğiniz durumlar varsa eğer hayatınızda bunları çözebileceğiniz bir fırsat oluşuyor. Bu fırsat için de bir çalışma koyuyorum. Mucizeleri davet çalışmasını koyuyorum. Bu çalışmaya katılmanızı çok çok öneririm. Çünkü sizde gerçekleşen bir dolunay. Siz, ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, stelyum ikizler. Kuzey güney ay düğümlerinden biri ikizler olanlar mutlaka ve mutlaka bu çalışmama katılsınlar derim. Aşk ve sevgiyle muhteşem bir şekilde hayatımı yönlendiriyorum. Güçlü ve kudretliyim tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. İki tane esmanız olacak. Bunlardan bir tanesi Ya Azim 1020 kere. Diğeri de Ya Vedud 400 kere. Bu ikisi ayrı ayrı zikredilecek. Sizler için önem arz ediyor. Çifte şansların gelebileceği bir döngü. İkisini de yakalayın istiyorum açıkçası. Sevgili ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler. Şimdi sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeçlere dolunaylar sizi tabii ki çok etkiliyor. Çünkü sizin planetiniz ay. Dolayısıyla duygusal davranışlardan, içgüdüsel hareketlerden, fevri hareketlerden uzak durmalı ve aynı zamanda manipülasyon yapmamalı.
Yani daha depresif ruh haline kendinizi sokmamalısınız. Bu bizlerin elinde. Hiç bahane kabul edilmez. Tabii ki hayatınızda çözümsüz durumlar olabilir. Çözümsüzmüş gibi gelen durumlar olabilir. Çünkü bu 12. evinizde gerçekleşiyor. Bilinçaltınız, gizli kapaklı olan olaylar, bilmediğiniz konular, bunlar da harekete geçebilecek ama aynı zamanda manevi bir destek alacaksınız. İşte burada manevi desteği kullanmak ve arzu ettiğiniz hayatı inşa etmek sizin elinizde oluyor. İyi yönetmelisiniz enerjinizi. Ev almak, satmak, evlenmek, boşanmak, taşınmak, şehir değiştirmek, anne baba eviyle ilgili bir gündem, belirli kararlar gündem içerisine girebilir. İş kurmak, iş kapatmak, bunların hepsi hayatınıza girebilir. Yaşam alanlarınızla ilgili önemli kararlar vereceğiniz bir dolunay olacak. Enerjinizi çok yüksek tutmalısınız, sağlam durmalısınız, duygusal değil, rasyonel hareket etmelisiniz ve geleceğinizi bu şekilde inşa etmek adına kararlar vermelisiniz bu dolunay esnasında. 12. evinizi etkilediği için tabii ki endişe ve korku, kaygılarınız da harekete geçebilir. Kendinizi daha aciz ve daha çaresiz hissedebilirsiniz. Buna izin vermemelisiniz. Bunun için de zaten bir çalışmam var. Acziyeti mucizelere çeviren bir çalışma, mucizeleri davet çalışması. Sizlerin de katılmasını öneriyorum. Dolunay'daki enerjileri olumlu kullanabilirsiniz diye. Sapasağlam, güçlü bir şekilde yaşamımı sürdürüyor. Manevi alandan destek alıyorum. Güçlü ve kudretliyim tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Hay Ya Kayyum Esma terkibini 870 kere zikredebilirsiniz. Sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeçler. Evet sevgili aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanlar, bu dolunayda sizin sosyal çevre ilişkilerinizle ve yakın sosyal, yani insanlarla iletişiminiz grupta olabilir, yakın sosyal çevre ilişkileriniz olabilir, gündeme geliyor. Bazı kararlar verebilirsiniz. Mesela anlaşma ve sözleşmeler de var. İşte bir derneğe girmek ya da bir organizasyonunuz varsa o organizasyonla ilgili belirli projeler ortaya koymak, bunlarla ilgili haberleşmeleri yapmakla ilgili kararlar verebilirsiniz. Bunun dışında mucizevi etkileri olan bir dolunay özellikle size mucizeler getirebilir. Bu nedenle mucize çalışmama mutlaka katılın. Mucizeler getiriyor. Mucizeleri davet. Acziyet hissettiğiniz bir şeyler varsa, zayıf olduğunuzu düşündüğünüz, bağlı hissettiğiniz durumlar varsa mutlaka katılmanızı öneriyorum. Ve aynı zamanda işte nelerle ilgili konular olabilir? Yakın arkadaşlarınız, gruplar, sosyal yani özel hayatınızdaki arkadaşlarınız, sosyal iş hayatındaki organizasyonlar, iş arkadaşlarınız, kardeş, komşu ve yakın arkadaşlarınız olan iletişimleri ele alıyor bu dolunay sizde. Aynı zamanda her türlü haberleşme ve haberleşme cihazı, teknolojiyi ilgilendiren konular gündeme geliyor. Mesela bence sizlerin böyle Yeni teknolojileri hayatınıza uyumlamanız gerekiyorsa bunlarla ilgili AI eğitimleri olur ya da farklı bir teknoloji eğitimi olur. Bunları hayatınıza sokmanız çok değerli olacak. İlerleyen dönemde ne dediğimi anlayacaksınız. O yüzden bunu yapmanızı öneriyorum açıkçası. Araba almak, araba satmayla da ilgili bazı gündemler söz konusu olabilir sizin. Kendimi mucizeler açıyor ve mucizevi güzellikler yaşıyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Mubdi Ya Muhit Esma terkibini 181 kere zikredebilirsiniz. Sevgili Aslan, Yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslanlar. Evet sevgili Başak, Yükselen Başak ve Ay Burcu Başaklar. 10. evinizde yaşıyorsunuz. İş, kariyer ve prestijinizi ilgilendiren alanlar, evliliğiniz, konfor alanlarınız ve parayı ilgilendiren konularda bir tamamlanma, bir karar, bir sonuçlanma olacak gözüküyor. Bir iş kurmak, işinizi bırakmak, evlenmek, evlilikten ayrılmak, yeni bir konfor alanı inşa etmek, daha zenginliğe doğru gideceğiniz bir alan inşa etmekle ilgili yıldızınızı çok yükseltebilecek bir dolunay var. Ama dolunay biliyorsunuz aynı zamanda duygusal anlamda insanları daha depresif yapabiliyor. Ve çözümsüz olduğunuzu düşündüğünüz bir türlü çıkış yolu bulamadığınız durumlar varsa zihninizde bunları büyütebilirsiniz. Bunun olmaması gerekiyor. Bu konuda dikkat etmelisiniz ki bir güneş gibi parlayın, maddi ve manevi zenginlik içerisinde olun. Bu amaç doğrultusunda acziyetleri mucizeye çevirecek olan mucizeyi davet çalışmama katılmanızı gerçekten çok çok öneriyorum sizlere. Bir güneş gibi parlıyorum. Zengin ve konforlu bir yaşam sürüyorum. Bolluk ve bereket içerisindeyim tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Rafiü't Derecat esmasını 351 kere zikredebilirsiniz. Sevgili Başak, Yükselen Başak ve Ay Burcu Başaklar. Ve sevgili Terazi, Yükselen Terazi ve Ay Burcu Teraziler, kimlikler, vizeler, evraklar, resmi her türlü evraksal işler, hukuki konular, adli yargıyı ilgilendiren konular, kanunlar, kurallar, yurt dışı seyahatleri, yurt dışı bağlantılı ticari hayatlar veya eğitimle ilgilendiren konular, deniz aşırı ülkeler, yabancı kültürler, bunlarla ilgili bir gelişim söz konusu oluyor bu dolunayda. Buna karar verebilirsiniz. Belki yurt dışına gitmeyi, yurt dışında eğitim almayı ya da bir seyahat, bir tatile gitmeyi, kimliklerle ilgili bir değişim, yeni kanun, yani kendinize yeni disiplin edecek bir farkındalık oluşturulan bir davranış modeli silsilesi, kendinizi yeniden yenilemek, yüksek farkındalığa ulaşmakla ilgili çok güzel etkiler olduğunu söyleyebilirim eğer iyi değerlendirirseniz. Bir de ülkemiz adına yükselen burcu terazi bu dolunayın. Siz de etkileniyorsunuz. Dolayısıyla ülkemizdeki bütün terazilerin geleceğini çok etkileyecek olan bir dolunay yaşayacağız. O yüzden bütün terazi, yükselen terazi, ay terazi, stelyum terazi, kuzey güney ay düğüm terazi olan kim varsa bu çalışmalarıma katılmasını öneriyorum. Adli konularınız varsa bunları kazanmakla ilgili, Yüksek eğitimle ilgili problemler varsa düzeltmekle ilgili, evraksal sorunlar varsa bunları çözmekle ilgili çok faydalı olacak olan bir çalışma yapacağım. İnşallah siz de bunlara katılırsınız. Büyük bir farkındalık ve bilgelikle, ilahi destek ve yardımla ve yüksek öngörüyle elime attığım her işte büyük başarılara imza atıyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya alim ya mukaddim esma terkibini 334 kere zikredebilirsiniz sevgili terazi, yükselen terazi ve ay burcu teraziler. Sevgili akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrepler, bu dolunay 8. eviniz ve 12. evinizde, yani biraz riskli evlerde, yani ikisi de görünenin arkasındaki durumlarla bağlantılı, gizli gerçekler, üstü kapalı olan olaylar, manevi dünyanız, aynı zamanda maddi konular, gelir gider dengesi, vergiler, borçlar, cerrahi operasyonlar, bunlarla ilgili de bir gündem oluşabilir. Bunlarla ilgili karar vermeniz gerekebilir. Belki işte kredi alma kararı vermeniz gerekebilir. İşte borçlarınızı ödemeyle ilgili bir yöntem kararı verebilirsiniz. Ama bunun yanı sıra eğer enerjiniz çok yüksekse öngördüğünüz, öngörmediğiniz yerlerden o kadar büyük bir zenginlik akıyor ki size, inşallah onlardan olursunuz ve bunu yakalamanızı gerçekten çok çok isterim. Ve maddi olan sorunlarınız, hukuki olan sorunlarınızı da bitirecek olan bir dolunay olabilir. İnşallah enerjinizi yüksek tutarsınız ve bunu da gerçekleştirirsiniz de ümit ediyorum. Ülkemizin de burcu akrep olduğu için ülkemiz için de bunu ümit ediyorum. Büyük bir zenginlik olsun. Bütün borçlardan kurtulunsun. Ve işte çok böyle adil, çok daha manevi gücü yüksek bir toplum haline gelebilelim istiyorum. Bireysel olarak da tabii sizde de bir akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplerde de bunu talep ediyorum kendi dileğim olarak. Bu nedenle sizlerin de çalışmama katılmanızı istiyorum. Bir acziyetiniz varsa işte cerrahi operasyon, bir hasta bakıyorsanız hastalıklarla ilgili bir konu, borçlarınız, kredileriniz varsa bunları tamamlamayla ilgili bir acziyetiniz varsa veya mahkeme ilgilendiren konular ve benzeri, sizlerin de çalışmama katılmanızı öneriyorum. Öngördüğüm, öngörmediğim yerlerden para bana çoğalarak geliyor. Çok zengin, varlıklı bir yaşam sürüyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya varis esmasını 707 kere zikredebilirsiniz. Sevgili akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrepler. Ve sevgili yay, yükselen yay ve ay burcu yaylar, partnerli olan ilişkilerinizle bağlantılı bir dolunay. Evlilik kararı alabilir, boşanma kararı alabilir. Yeni bir iş, partnerli bir iş kurma kararı alabilirsiniz. Bazı hukuki konular olabilir.
Onlarla ilgilenmeniz gerekebilir. Bu genel anlamda işte iş arkadaşlarınızla anlaşmalar, topluluk içerisinde gruplar, dernekler, organizasyonlarla ilgili kontrat ve anlaşmaları da içeriyor olabilir. Enerjinizi iyi kullandığınız takdirde harika evlilikler, anlaşma ve sözleşmeler, hukuki alanda mucizevi kazanımlar sağlayabilirsiniz. Ama aksi durumda ise hani bu söylediklerimin tersi olur. Pek fazla dile getirmek istemiyorum. Yükselenim de yay olduğu için hiç öyle bir şey <laughs> söylemek istemiyorum. Her türlü anlaşma, sözleşme, partner ilişki ve mucizelere açık olduğumuz bir dönem olduğunu söylüyorum. Sevgiyle birliktelikleri kurulması gerekli olan çok güzel yeni dostlukların ve arkadaşlıkların hayatınıza girebileceği, eskilerden de gelen gerçekten sizin hayatınızda olmasının size fayda verdiği kişilerin de var olabileceği de bir süreç. Tabii ki partner hayatınızda bahsi geçen konularda özellikle farklı konularda olabilir. Evlilik ilişkisi, partnerle ilişki, hukuki konular, bazı hayal kırıklıklarına sebep verebilecek durumlar, arkadaş ilişkilerinde bazı krizler yaşadıysanız eğer veya yaşıyorsanız bunlardan çıkış yolu için acziyeti mucizelere çevirmeyle ilgili yaptığım mucizeleri davet çalışmama katılmanızı öneriyorum. Herkesle uyumlu iletişimler içerisindeyim. Aşk ve sevgiyle iletişimler kuruyorum. Güzel yeni sosyal çevrelere giriyorum. Mucizeler benimle, çok şükrediyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Cami, Ya Vedud Esma terkibini 514 kere zikredebilirsiniz. Sevgili Yay, yükselen Yay ve Ay burcu Yaylar. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlaklar, bu dolunayı projelerle ilgili konular, gündelik hayatınız, sağlığınız, bir de anne ve anne akrabalarını ilgilendiren konular, iş ve kariyer hayatınız ve evliliğinizle ilgili bir kapsam içeriyor. Sağlığa tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu mevsim geçişleri esnasında bu konuya dikkat edin. Kemiklerle ilgili olan konular ya da romatizmal rahatsızlıklar gündem içerisine giriş yapabilir. Sağlığa dikkat edin. Güzel beslenin. Karbonhidrattan uzak durmaya çalışın. Çalışma arkadaşlarınız, çalıştırdığınız kişiler, yani hizmet aldığınız kişilerle iletişime dikkat etmek gerekiyor. Enerji iyi kullanılırsa yeni projelere imza atabilirsiniz. Yeni projeleri hayatınıza geçirebilirsiniz. Yeni çalışma arkadaşları hayatınıza girebilir. İşinizde ve kariyerinizde bir güneş gibi parlayacak şekilde yükselebilirsiniz. Gündelik hayatınız daha neşeli, daha eğlenceli, daha pırıl pırıl olabilir. Anne ve anne akrabalarıyla ilgili bazı pürüzler varsa bunlar da düzelebilir. Siz şimdi tabii kendi hayatınıza bakın. Hangi konularda aziyet yaşıyorsunuz? Sağlıkla mı ilgili, aile işleriyle ilgili mi, gündelik projeler, çalıştırdığınız kişilerle mi alakalı, iş ve kariyerinizle ilgili bu tarz bazı açmazlarınız varsa mutlaka acziyeti mucizeye çeviren mucizeleri davet çalışmama katılmanızı bir kere başta öneriyorum.
Kendim ve hayatımı muhteşem bir şekilde tasarlıyorum, bolluk ve bereket içerisinde yaşıyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Musavvir esmasını 336 kere zikredebilirsiniz sevgili Oğlak, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlaklar. Evet sevgili Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kovalar, enerjiyi iyi değerlendirirseniz gerçekten böyle aşkla ilgili olan konular, çocuklarınız, çocuk sahibi olmak varsa çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler, sanat, spor, tasarım, yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı seyahatleri, deniz aşırı ülkelerle yapılabilecek ticari veya eğitimi ilgilendiren konular, adli konular, bu konularla ilgili çok güzel gelişmeler yaşanabilir. Siz eğer enerjinizi iyi değerlendirirsiniz. Hepimizin elinde yani bu enerjiyi değerlendirmemizle bağlantılı. O yüzden altını çiziyorum. Rest çekmek gibi davranış modellerinde bulunmamanızı öneriyorum. Hayatınıza neşeyi davet etmenizi öneriyorum. Eğer sizin hayatınızda aşk ilişkileri, çocuklarla ilgili sorunlar, yatırımlarda pürüzler, hayattan zevk alamama, ticari hayatınız, adli konular ve yüksek eğitimi ilgilendiren alanlar, kimlikler, resmi evrak işleri gibi konularda bazı krizleriniz varsa benim yapacağım çalışmama katılmanızı öneriyorum. Acziyetten mucizeye geçiş çalışmasına, mucizeleri davet çalışmasına katılmanızı sizlere de tabii ki öneriyorum. Ve bunun yanı sıra hayatımı benzer bir olumlama vereceğim Oğlak burçlarıyla. Muhteşem bir şekilde, yepyeni bir şekilde yeniden tasarlıyor. Hayatımın içerisine sevgiyi, aşkı, mucizevi güzellikleri çekiyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Halık esmasını 731 kere zikredebilirsiniz sevgili Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kovalar. Son burcumuz olan balık burçlarına geldik. Balık, yükselen balık, ay burcu balıklar daha çok ev almak, ev satmak, taşınmak, evlenmek, yeni iş kurmak gibi konular. Yani yaşam alanlarınızı ilgilendiren, yaşam alanlarınızdan gelebilecek öngörmediğiniz miras veya farklı şekillerde paralar veya gidecek harcamalar ya da aile büyükleri içerisinde bazı cerrahi operasyonlar aile içerisinde, bunlarla ilgili gündemler olabilir. Şimdi eğer enerjiniz yüksek olursa harika bir ev alabilir, güzel bir yere taşınabilir, çok güzel kazanç getirecek bir iş kurabilirsiniz. Aile içerisinde konfor gelebilir. Yaşam alanlarınızda bolluğu ve bereketi yaşayabilirsiniz. Öngörmediğiniz yerlerden gelebilecek paralar sayesinde. Ama enerjiniz düşükse o zaman işte ev hayatında huzursuzluk, işte evle ilgili borçlar, anne baba eviyle ilgili olan borçlar, Bunların ödemeleri, krediler, iş yerinizi ilgilendiren krediler, borçlar, alma ve verme dengeleriyle alakalı, aile büyüklerinden birinin önemli bir cerrahi operasyonu gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu tamamen enerjiyi iyi yönlendirmenizle alakalı. Tabii ki iyi yönlendirmek amaçlı hareket ediyoruz. O yüzden de ben bir çalışma koyuyorum. Acziyeti mucizelere çevirmek. Yani hane içerisinde mutsuzluğunuz varsa, maddi konularda sıkışıklık varsa, iş hayatınızda pürüzler varsa, yaşam alanlarınızda, evinizde bazı pürüzler ve çıkmazlar oluyorsa, işte o zaman benim yapacağım acziyetten mucizelere geçiş yapacağımız, mucizelere davet çalışmama sizlerin de katılmasını çok çok öneriyorum. Hayatım ve kendimi muhteşem bir şekilde inşa ediyor ve yönetiyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Malikel Mülk Esma terkibini 212 kere zikredebilirsiniz. Sevgili balık, yükselen balık ve ay burcu balıklar. Evet, burçlarımızın genel gündemi bu şekildeydi. İzlerken burcunuzu, yükselen burcunuzu, ay burcunuzu mutlaka izleyip onun da esma ve olumlamalarını 21 gün boyunca çekmenizi öneriyorum. Ayın sonunda çok sert bir yeni aya gidiyoruz. Yay burcundaki yeni ay çok çok sert bir yeni ay. O yüzden enerjiyi şimdiden yüksek tutmak lazım. İçinde bulunduğunuz açmazlarınız, çözemediğiniz konularınız varsa, kendinizi karanlıkta ve depresyonda hissediyorsunuz eğer, çok güzel bir çalışma koyuyorum. O acziyeti mucizelere çevirme çalışması. Bu çalışmama katılmanızı gerçekten çok çok öneririm. Bunun için telefon numarasından bağlantıya geçebilirsiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.